Evet, şu anda Fırtına Deresi'nde bulunmaktayız. Yanımızda Rex Efendi var. Bir de tabii ki Mehmet'le Merve. İniyoruz ve bir mangal macerası yaşayacağız. Lakin inşallah Rex bizleri yalnız bırakır. Mangalımıza mani olmaz. Şu anda canavar gibi duruyor. Rex gel oğlum böyle. Gel. Gel. Mangalda görüşmek üzere. Evet, şu anda mangal yapacağımız yere gelmiş bulunmaktayız. Şöyle bir yer yapılmış da mangal yapmak adına.
Eren abi. Makineye alın bir dere kenarına inelim bizi.
Vallahi yağmur gelecek gibi. Yani boşuna bir daha uğraşmayalım. Buraya şey yapalım diye düşünüyorum. Yağmur gelecek mi? Yağmur gelmese dere kenarında güzel bir video çekecektik sizlere. Lakin şu anda burada yapmak zorundayız. Rex gel oğlum. Gel hadi. Gel. Gel oğlum. <laughs> Yemedim, arabada atlıyordun daha demin.
Çay.
Takıldı mı oğlum orası? Gel hadi. Gidiyoruz gel.
Oy sen ona eşek.
<laughs> Hadi gel buraya gel. Ya dolaş hadi ya da dolaş. Böyle yerlerin en güzel avantajlarından bir tanesi de suya ihtiyacınız yok. Bunları rahat bir şekilde burada yıkayabiliyorsunuz. Bir de Rex Bey bizi rahat bıraksa şu an bunları yiyecek olarak görüyor da kendisi. Ama kendisine sürprizimiz var. Et vereceğiz kendisine.
Rex Efendi ile gezdik. Bir su falan içirdik ona. Biraz da ıslattık. Kendisi soğuğu sevdiği için. Malum Alman kurtları normalde soğuk iklim köpekleri ama hadi oğlum yürü. Dağları taşları yara yara gidiyor. Bakalım biz de onun gibi yarabilecek miyiz? Hoppa. Evet, şu anda malzememiz hazırlanıyor. Mehmet ve Merve bu işlerin piri oldukları için şu anda hallediyorlar. Sen gez bir etrafı çek dediler bana. Şu anda Rex'le beraber etrafı geziyoruz. Buraya iş makineleri falan getirmişler. Bu iş makineleri dereden gerek kum çıkarma, gerekse işte burada yol için falan. Bakın buraları hep kazmışlar. Onlar için. Şu arkada bir lokanta var. Meşhur bir lokanta burada. Şu Çamlıhemşin yolundan. Duruma göre bir Çamlıhemşin'de Ayder turu da yapabiliriz. Ama bakalım ne gösterecek. Bu dere Kaçkar Dağları'nda eriyen buzlar, karların sonucunda ta Kaçkar tarafından o bulutlu bir yer vardı. Orayı görmüşsünüzdür. Oradan buraya eriyerek Fırtına Deresi olarak adlandırdığımız dere kendisi oluyor. Buraya kadar geliyor. Biraz daha manzarayı göstermeye sizlere devam edelim.
Şu anda hava puslu olduğu için kaçkarları gösteremiyorum. Normalde kaçkarları size göstermeyi çok isterdim ama maalesef hava puslu. Büyük ihtimalle yağmur yağacak bize. Zaten o yüzden mütevellit kapalı bir yere gittik. Rex ne yapıyorsun? <laughs> Suya bayılıyor ya. Girdi yüzüyor şu anda sanırım. Çırpınacak, biz ufaktan bir kaçalım, uzaklaşalım. Evet, kokusunu da bıraktığına göre biz buradan ufaktan gidebiliriz. <clears throat> Şu gördüğünüz yerden Karadeniz'e doğru akıyor bu dere. İleride bungalovlar var. Eğer köyümüze çıkarken oradan geçersek bungalovlara gösteririz. Hatta belki izin bile alabilirsek onları size yakından da gösterebiliriz. Normalde burada karaca, yaban domuzu, çakallar var. Gerçi çakalların olmadığı yer yok ama karaca görmüştüm ben geçenlerde bir çay toplarken. Çok güzeldi. Normalde devlet buraya sanırım 3 tane bırakmış üresinler diye ama sadece bir tanesini görmek nasip oldu bizlere. Şu anda denk gelse yaban domuzu denk gelmesin. Yaban domuzuyla da 2 kere bir denk geldik. Lakin yaban domuzu çok hayra alamet bir şey değil. Sıkıntı çıkartabiliyor. Hele erkeklerin de azı dişi olduğu için erkeklere bize ortadan ikiye yarma bile potansiyelleri var. Ama çakallar zaten kedi, hatta ufak köpek bile diyebiliriz. Onlardan hiç herhangi bir zarar gelmiyor. Karacalar çok güzeldi. Karaca keşke fotoğrafını çekebilseydim o gördüğümde ama beni görünce direkt kaçtı. Hadi oğlum gel gidiyoruz. Gel. Şimdi bir gidelim Mehmet'le Merve'ye bakalım neler yapıyorlar.
Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik, yaptık. Mehmet'e çok teşekkür ediyoruz hazırladığı, eline sağlık. Merveciğim senin de eline sağlık.
Afiyet bal şeker olsun.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Biz çok eğlendik. Size de bol eğlenceler diliyoruz izlerken. Görüşmek üzere.
Ciao.
Rex'imiz de burada.